Bugün Türk futbolunun değişim ve gelişmesinde büyük payı olan Trabzon'un ve Trabzonspor'un yetiştirdiği en önemli spor adamlarından biri olan Sayın Özkan Sümer'in adını verdiğimiz kulübümüzün yeni altyapı futbolcu tesisinin açılışında bir araya gelmiş bulunuyoruz. Gönül isterdi ki sevgili Özkan Sümer de bu açılışta, bu gurur günümüzde aramıza yer alsın. Ancak ne yazık ki Özkan Sümer hem pandemi dolayısıyla hem de sağlık sebepleriyle aramızda olamıyor. Kendisine acil şifalar diliyorum. Değerli misafirler, Türkiye'de altyapı kavramının olmadığı yıllarda büyük bir devrimi gerçekleştirerek Türk futbolun çehresini değiştiren, attığı bu adımlarla Trabzon'da sporun her alanında gelişimin öncüsü olan Özkan Sümer de benim de şahsen futbol ve yöneticilik hayatıma dokunmuş bir biridir. Kendini, kendisinin kurduğu genç takımda ben de forma giy-, giymiş Trabzonspor armasını gururla taşıma fırsatını bulmuştum. Ardından iki bin bir iki bin iki yıllarında kendisiyle başkanlığında kulübümüzde yönetim kurulu üyeliği görevinde bulundum. Bu anlamda şahsım ve kulübümüz adına kendisine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sevgili misafirler, Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük spor adamlarından biri olan Özkan Sümer'in adını verdiğimiz tesisinin açılışından bir kez daha mutlu olduğumu ifade ediyor. Sözü Divan Başkanımız Ali Sürmen'e bırakıyorum. Geldiğiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Onu en yakından tanıyan Nizamettin Algan abimizi, eski divan başkanımızı dün akşam aradım. O da katılamadı pandemi nedeniyle, yaşının ileri olması nedeniyle. Ee, onun duyguları aynen bu şekildedir. Hepinize selam, saygı iletiyor. Trabzonspor'un başarısı için hala bu yaşlarda sözünü, eylemini ortaya koyan değerli başkanımız, spor camiasının bu zor günlerde bir arada olup Özkan Sümer'in fikirlerinin, Özkan Sümer'in heveslerinin, hedeflerinin iyi anlatılması gerektiğini söyledi.
Ve şunu ekledi değerli eski divan başkanım Nizamettin Algan. Dedi ki düşünün dedi. Maçka dedi, Maçka. Hala düz yeri yok. O dedi doğduğu köyde toprak saha bile değil, neredeyse taş üzerinde oynayarak futbolcu oldu dedi. Ve hiç hedeflerinden de vazgeçmedi dedi. Biz bu şekilde Türk futboluna ve Trabzon futboluna hizmet vermiş bir abimizden, bir duayenimizden bahsediyoruz. Başarı tesadüf olabilir mi? İnsan bazen tesadüfen başarı yakalayabilir. Olur hepimizin zaman zaman ya ben bunu beklemiyordum ama oldu dediği zamanlar vardır. Ama Özkan Sümer öyle biri değil. Özkan Sümer futbolu Trabzonspor'da, Akçaabatspor'da ve Kardemir Karabükspor'da oynamış. Sonra futbol hayatı bittikten sonra Konyaspor, Denizli, efendim atlayabilirim bakayım, Denizli, Samsun, Mobella Spor ve Galatasaray ve milli takım hocalığı. Şimdi bunlar tesadüf olabilir mi? Yani Galatasaray, Trabzonspor, Galatasaray milli takım hocalığı. Bunlar tesadüf olamaz. Peki sonra başka? Özkan Sümer hocamız TÜFAD'ın onursal başkanıdır. Burada başkanlık yapmış ve onursal başkanlık unvanını almış. Başka? Özkan Sümer hocamız Şener Erzik döneminde ve Özkan Olcay döneminde Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Vekilliği yapmış. Ve futbolcu, futbolcu, teknik direktör olduğu kulübünde başkanlığını yapmış. Bu kadar futbol hayatının içerisinde olan bir insanın bu şekilde ödüllendirilmesi Trabzonspor camiası kadar Türk futbolu adına da gurur verici bir olaydır. Bu nedenle yönetim kurulunu kutluyorum, tebrik ediyorum.
Ve elbette ki aynı nitelikte, aynı değerde şu anda aramızda olan değerli eski futbolcularımız var. Ali Kemal var, Serdar var, İhsan Hocam'ı görüyorum. Bunlar da aynı şekilde bizim için değerlerdir. Şimdi yönetimin bu değerleri bu çocuklara, burada okuyacak olan çocuklara tanıtması lazım. Buradaki çocuklara biz Galatasaray'ın futbolcusunu Fenerbahçe'nin futbolcusuyla yetiştiremeyiz. Burada yetişecek olan çocuk Trabzonspor felsefesini bilecek. Eğer Trabzonspor felsefesiyle, duygusuyla, onuruyla yetişmezse o çocuk metalik olarak yetişir ve paradan başka hiçbir şeyi de düşünmez. Manevi değer katmak için işte bu bizim değerli eski futbolcularımızı, eski hocalarımızı, eski yöneticilerimizi burada onlara mentor olması lazım. Eğitim dünyanın en güzel şeyidir. Burada çocuklara futbol eğitimi verebiliriz. Ama Trabzonspor'un Trabzonspor adında bir kolejinin olması çok daha farklı bir eğitime yol açacaktır. Biz yönetimin bu konuda da özellikle Başkanlar Kurulu olarak da bu konuda kararımız var. Yönetimin bu konuyu da ciddi şekilde değerlendirmesini bekliyoruz. İstişare, bilgi ve hedef. Buna hırs eklendiği zaman başarılmayacak hiçbir şey yoktur. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ya Allah, Bismillah.